Arkadaşlar hepinize videoma hoş geldiniz. Bu videoda e, aranızdan iki kişiye hediye vermek istiyorum arkadaşlar. Ama e, pet hediyesi değil arkadaşlar. Bu sefer e, PlayKod hediyesi vermek istiyorum. İki kişiye yüz liralık PlayKod vereceğim. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Ne yapmanız gerektiğini size söyleyeyim. Uzun videolarımı beğenmeniz gerekiyor arkadaşlar. İki kişilik e, PlayKod hediyesi vereceğim. yüzer T L'lik olacak arkadaşlar. Ve Play kodu kullanmayı bilmiyorsanız da kısaca Play kod'dan bahsedeyim arkadaşlar. Marketlerde satılıyor genel olarak BİM veya A yüz bir'de diyebiliyorum arkadaşlar. Kasiyere gidiyorsunuz, diyorsunuz ki ben PlayKod almak istiyorum. Ve size bir fiş veriyor. Orada numara yazıyor arkadaşlar. Rakamlar ve harfler yazıyor. Onu Play koda girdiğiniz zaman Play kodunuzda para oluyor arkadaşlar. Ve bu sayede istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Alabiliyorsunuz. Bilmeyenler için anlatmak istedim. Şimdi şartlarıma geçelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup e, uzun videolarıma beğeni ve yorum yapmanız arkadaşlar. Bu arada ben de yeni gelen balığı tutmamıştım. Onu tutacağım. Hmm, abone olmanız tabii ki çok önemli kanalıma ve yorum yapmanız çok önemli. Tek tek bakacağım. Büyük ihtimalle bu e, şeyi, hediyeyi çok bekletmem arkadaşlar. Yani bir iki güne açıklarım. Net olarak açıklama tarihiyle ilgili yeniden bir video çekerim katılıma bağlı. Çünkü uzun video olarak çekeceğim bunu arkadaşlar. Ve gerçekten e, isteyen böyle hani gerçekten hani kıyafet alamayan arkadaşlarımız varsa, onlar yorum yaparsa daha çok sevinirim. Çünkü arkadaşlar hak edene gitsin, hani ihtiyacı olana gitsin diye yapmak istiyorum. Haberiniz olsun. Ve şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, istediğiniz paketi alacağım ama yüz liralık olacak arkadaşlar. En fazla iki kişiye vereceğim. O yüzden hak geçmesin diye yorumları iyice okuyacağım. Güzel yorum yapın. Çünkü çarkla falan çekmeyeceğim. Kendim okuyup kendim seçeceğim arkadaşlar. Balığımızı tutalım şimdi. Bu arada kanalımda Pams çekilişi var, Tilki Kiti çekilişi var. Onlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. İkisine de katılın lütfen. Çünkü sizin için yapıyorum. Ve çekilişleri açıklıyorum. Arada sıra çoğunu bulabilsem de bazen bazı arkadaşlar kazandığını görmüyor arkadaşlar. Aslında çok hızlı açıklıyorum çekilişlerimi. Çünkü yani video çektiğim için çabuk artıyor takipçi. O yüzden çabuk açıklıyorum. Çok bekletmemeye çalışıyorum sizi de hani sıkmamak için. O yüzden katılın arkadaşlar. Ee, böyle yani içimden geldi ve yapmak istedim. Ve istediğiniz paketi de aslında yorumlara yazarsanız hem yorumunuzun yanına hani şu paketi istiyorum diye, şu anda olan paketleri pek bilmiyorum bende olduğu için e, yanına yazın arkadaşlar yorumların.
Adınızı kodunuzu da yazmayı unutmayın. E, ve Google veya Apple kod mu hangisini istiyorsunuz onu da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani ben yeni balığı tutamadım bu arada. Videomda çok uzun olsun istemedim. İki kişiye yüz elli liralık play kod hediyesi vereceğim. Anlamışsınızdır zaten. E, hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videolarıma yorum atmayı unutmayın.